Her an depremi bekleyen, deprem korkusunu iliklerine kadar her dakika yaşayan İstanbul'da aslında deprem bile olmadan binalar çöküyor, sakinleri enkaz altında kalıyor. Tıpkı dün Küçükçekmece'de bir kişiye mezar olan 3 katlı bina gibi. Henüz deprem olmadı, deprem olmuş gibi yıkıldı. Enkaz altında kalan 9 kişiden biri hayatını kaybetti, 8'i sağ çıkarıldı. İnşaatında ince demirler kullanılan, deniz kumuyla yapılan 1,5 katı da kaçak bina ile ilgili soruşturmada bina sahibi, girişteki restoranın eski ve yeni sahibiyle eşi gözaltında.
Bir kişinin ölümü, 8 kişinin yaralanmasına sebep olan Küçükçekmece'deki 4 katlı binanın enkazı kaldırıldı. Binanın yanında bulunan ve güvenlik nedeniyle boşaltılan 4 katlı apartmandaysa kontrollü yıkım çalışması yapıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmada binanın sahibi, girişteki döner dükkanı işletmecisi, eşi ve eski işyeri sahibi 4 kişi gözaltına alındı. Soruşturma dosyasında zemin kattaki dönercilerin binanın sallandığını söyledikleri ancak bina sahibi tarafından herhangi bir tedbir alınmadığı da yer aldı. Resmi planda 3 kat gözüken binanın zemin üzerinde 4 kat olduğu da ortaya çıktı. Taksirle ölüme neden olma suçundan adliyeye sevk edilen 4 şüpheliden bina sahibi tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. 3 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Çöken binadan ağır yaralı olarak çıkarılan ancak hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Türkmen uyruklu Dovletyar Çaryev'in cenazesi ise adli tıp morguna kaldırıldı. Evli ve bir çocuk babası Çaryev'in akrabalarının yanında kaldığı öğrenildi.
Dönerci açıldıktan sonra burayı büyüttüler. Büyüttükten sonra diyorlar ki kolonları yıkmışlar falan diyorlar. Bir arkadaşımız vefat etti. Onun işlemleri sürüyor burada şu an. Cenazeyi buradan memlekete götüreceğiz.
Kolonların kesildiği iddiası araştırılırken dün Star Haber mikrofonuna yıkılan binadan nasıl kurtulduğunu anlatan apartman sakini Korkut Yılmaz Ayaz'sa enkaz altında kalan köpeğini merak ediyordu.
Depremden beri 99 depreminde yaşamıştım. Bir panik olarak bizde vardı zaten. Ben 3. kattaydım, direkt sokağa çıktım, düşünün yani. Bir de köpeğim vardı. Köpeğimle yaşıyordum ama köpeğime de ulaşamadık.
Dün akşam saatlerinde onu sevindiren haber geldi. Terrier cinsi Cookie isimli köpeğe canlı olarak ulaşıldı.